Diyabet hastalığı tanısı aldığınızda korkmayın. Diyabet hastalığının diyeti bizim için eşittir sağlıklı beslenme demektir. Halk arasında daha çok şeker hastalığı olarak bilinen diyabet bizim için sağlıklı beslenme kurallarının hayatınıza yer etmesi anlamına gelir. Bunu yapmadığınızda beraberinde birçok sağlık sorununu, birçok hastalığı hayatınıza davet etmiş olursunuz. Bunları yaşamak kaderiniz değil oysa. Sadece yaşam değişikliğini yapmanız, bu noktada sağlıklı beslenme kurallarını hayatınıza indirgemeniz önemli olan faktörlerden biri. Şekeriniz normal olarak seyretse bile mutlaka ve mutlaka bu diyet ömür boyu yapmanız gereken diyetlerden biridir. İlaç kullanım ve insülin kullanım düzeylerinizin farklılaşması için bile sağlıklı beslenme kurallarını devam ettirmeniz sizin için önemli olan noktalardandır. Şeker hastalarının büyük bir çoğunluğunda aynı zamanda fazla kilo da eşlik etmektedir. Fazla kilolu olmak yine şeker hastalığını daha rahat kontrol altına almamızı engellediği için o noktada kiloyu vermek, ideal kilo ya da normal kilo düzeylerinde olması kişinin bizim için önemlidir ve bu yola mutlaka bir diyetisyenle çıkmak en önemli noktalardandır. Ailenizde şeker hastalığı varsa, yani anne baba ya da anneanne dede, babaanne gibi, bu noktada kişilerin kilolu olmaması bizim en başta tavsiye ettiğimiz şeylerden biri. Hayatınızda şekeri ötelemek istiyorsanız fazla kilolu olmaktan uzak durmalısınız. Onun ötesinde gebelik sürecinde şekerle ilgili bir sorun yaşadıysak doğumdan sonraki süreçte emzirmenin sonlanmasıyla beraber eğer hala üzerinizde kilo kaldıysa mutlaka kiloyu vermeniz hayatınızdaki 10 yıl süreç içinde şekeri erken vücudunuza davet etmemeniz adına önemlidir. Onun ötesinde bel kalça oranınız yüksekse yine fazla kilonun beraberinde de şeker hastalığı oluşabildiği için bu noktada mutlaka kilo vermeniz ve kendiniz için bir yaşam değişikliğine gitmeniz ve bunu hayatınızda kalıcı kılmanız ve bu konuda da bir diyetisyenle beraber adım atmanız en önemli nokta. Sağlıklı beslenme kuralları hiçbir zaman yasak listesi değildir ve kendiniz için bir adım atmakta geç kalmayın.